Değerli arkadaşım Ertem Şener oturuyor. Bugün bir Rivals maçı ile ekranlarınızdayız. Taraftarların tezahüratlarının ekranlarınıza kadar ulaştığını tahmin ediyorum.
Teşekkürler Özkan. Çok güzel bir mücadele izleyeceğimize inancım tam. Ekran başındaki futbol severlere keyifli seyirler ve iki takıma da başarılar diliyorum.
Şimdi ev sahibinin ilk on biri geliyor. Trent Alexander-Arnold ve Joško Gvardiol bek mevkiinde. Lamine Yamal ve Anthony Gordon kanatlarda. İleri uçtaysa bir oyuncu görev yapacak. Ve konuk takımın ilk on birine geçiyoruz. Lawrence ve Joško Gvardiol bek mevkiinde. Rodri ve Vitinha merkez orta sahada. Hücumdaysa Lautaro Martinez ve Victor Osimhen görev yapacak. Çok şık bir hareket.
Çok klas bir hareket.
Ve bu pasın geçmesini engelliyor. Rakip yarı sahada pozisyon üretmek için yükleniyorlar. Lamine Yamal ve top ağlarda gol! Çok hızlı bir golle öne geçtiler. Lautaro, Vitinha, Rodri, yerinde müdahale. Griezmann'ın hücumda paslaşabileceği arkadaşları var. Ve bu top kalecinin üzerine gidiyor. Gavi, Gavi, Lamine Yamal, Lamine Yamal topla birlikte içe kat etme çabasında. Yerinde bir müdahale yapıyor ve topu kazanıyor. Anthony Gordon. Kaleye doğru yükleniyorlar. Bakalım bir gol bulabilecekler mi? Şimdi bir rakibini geride bırakıyor. Bir şut gelir mi? Ve top ağlarda. Farkı ikiye çıkarıyorlar. Yeniden santra yapılıyor. Skor iki sıfır. Lautaro. Lautaro. Rakiplerinden birini geçiyor. Osimhen. Ve top ağlara gidiyor. Fark bire iniyor.
For the visitors, number eleven,
Ve skor iki bire geliyor.
Gavi, Cody, Gvardiol, Dani Olmo, Lamine Yamal. Şimdi ileri çıkıyorlar ve hücumda bir şeyler üretebilirler. Büyük fırsat. Ve gol geliyor. Fark iki gole çıkıyor. Ve durum üç bire geldi. Vitinha, Upamecano, Gvardiol. Gvardiol topu adeta rakibine verdi. Şimdi araya bırakmak istedi. Gol! üç gollük farkı yakaladılar. Hiç duracak gibi gözükmüyorlar.
Goal for the hosts, number six, Cherki.
Şimdi durum dört bire geliyor. Inigo Martinez. Lautaro. Ve rakibin pasının geçmesini önlüyor. Griezmann. Tehlike yaratabilecek bir pas. Lautaro gol pozisyonuna girdi. Ve kaleci bu topu kurtardı. Müthiş bir kurtarış.
Mutlak gole izin vermedi. Rakibi de bunu nasıl kurtardığını anlayamadı.
Rövaşata denedi ama farklı şekilde kaçırdı.
Çok zor bir hareket denedi ama hedefi bulamadı.
Müdahale etkili oluyor. Pasın gittiği yerde Osimhen. Osimhen golü atacak mı? Ve kaleciden muhteşem bir kurtarış. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Zamanında müdahale etti ve tehlikeyi uzaklaştırdı. Ceza sahasında topu kazanmayı başardı. Lamine Yamal. Lautaro. Martinez harika bir ara pası gönderdi. Ve bu şutla kaleciyi mağlup edemiyor. Boşa çıkan takım arkadaşları var. Osimhen golü atacak mı? Yardımcı hakemin bayrağı havada. Pozisyon offside.
Arkadaşına birkaç saniye daha verse offside'dan çıkmak üzereydi.
Pası kesti ve topu kazandı.
Hücum sırası Lautaro gol pozisyonuna girdi. Yakın mesafeden bu vuruşu müthiş kurtarıyor.
Son derece zor bir kurtarış yaptı. Sezgileri çok kuvvetli.
Kornerden ceza sahasını ortaladı. Köşe vuruşunu etkili kullanamadı ve top herkese açtı. Lamine Yamal bu ara pasıyla büyük tehlike yaratabilir. Önde baskı sonuç verdi. Şimdi bir şans yaratabilir. Gol! Fark giderek açılıyor ve bu golle dörde çıkıyor. Ve hakemin düdüğüyle maçın ikinci yarısı başlıyor. Hücum bölgesinde iyi bir zamanlamayla topu kaptı. Marta. Bir anda ilerleme fırsatı buldu. Bu pası engelliyor ve topu alıyor. Şimdi araya oynadı. Müthiş bir kurtarışla tehlikeyi savuşturuyor.
Çok klas bir kurtarış. Ne kadar iyi reflekslere sahip olduğunu gördük.
Köşe vuruşundan topu içeriye gönderdi. Bir müdahaleyle top oyun alanını terk ediyor. Taç. Rakip yarı sahada topu kapıyor. Osimhen vurabilir. Kalenin yakınından sert şut denemesi isabetsiz oldu. Topun şiddetini tam olarak ayarlayamadı. Şerki. Hücumda takım arkadaşları boşa çıktı. Müdahalesi yerinde. Aradaki boşluğa doğru nefis gönderdi. Lautaro ve gol! Top ağlara gidiyor. Lamine Yamal topu rakip yarı sahada taşıyor. Bu pozisyon için offside kararı geliyor.
Vitinha. Pası kesti ve topu takımına kazandırdı.
Tam zamanında araya girdi.
Marta. Ve maçın normal süresinin bitmesine otuz dakika kaldı. Bir pas arasıyla topu takımına kazandırdı. Etkili bir pas olabilir. Osimhen golü atacak mı? Çok iyi kurtardı. Derinlemesine bir top gönderdi. Topu iyi takip etti ve uzaklaştırdı. Ve bu kontratak fırsatını kullanabilirler. Rodri. Gvardiol. Rodri. Pasın gittiği yerde Osimhen. Osimhen ve top ağlarda.
Goal for the visitors, number eleven, Victor Osimhen.
Dani Olmo. Kanatta oldukça boş bir alan var. Gavi. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Temiz bir müdahale.
Will Darren Bentley please make your way office?
Boşa çıkan takım arkadaşları var. Osimhen arkaya sarktı. Kaleye vurma şansı sürüyor. Top direğe çarpıp geri döndü. Pozisyon devam edebilir.
Bu top ağlara gitse büyük moral bulacaklardı. Fakat direkt onlara izin vermedi.
İyi yere gönderdi. Kaleyi düşünecek mi? Ve fark üçe çıkıyor. Müthiş bir oyun sergiliyorlar. Müthiş. Marta. Osimhen. Osimhen için etkili bir pas olabilir. Topun kontrolü şimdi karşı takımda. Tehlike yaratabilecek bir pas. Lautaro gol pozisyonuna girdi. Ve topu ağlara gönderiyor.
Şerki. Ve bu pası keserek hücumu engelliyor. Marta. Lautaro. Araya girdi ve topu kaptı. Şerki. Pas yerinde. Ve topu kaybederek bu hücumdan eli boş dönüyorlar.
Tehlikeli bir hücum olacak gibi gözüküyordu ama kapmayı başardılar.
Şimdi kritik bir hücum şansı. Gol! Gol, gol! Büyük farkı sadece bire indirdiler. Ve son dakikalara daha da umutlu giriyorlar. Anthony Gordon. Taç atışıyla oyun sürecek. Lawrence. Marta. Gravenberch. Normal sürede son beş dakikaya giriyoruz ve fark bir gol. Ve bu pasın geçmesini engelliyor. Bir farkla mağlup durumdalar ve top ağlarda. Muazzam bir geri dönüş. Üç gollük farkı kapattılar.
Evet, şimdi golü yeniden izleyelim. Aradan gönderilen top tehlikeyi başlatıyor. Sonrasında kaleciyle birebir kalan Osimhen o kadar sert vuruyor ki kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok.
Dani Olmo. Maçı kazanmak için son dakikalarda fırsat yaratmaya çalışıyorlar. Ve bir karşı atak şansı. Ve bir dakikalık duraklama oynanacak. Öne geçme şansı ve gol! İnanılmaz bir geri dönüşe tanıklık.